Hadi bu, ele, bu maçı alalım da sonra bir maç daha alalım.
Ondan sonra cukka cukka.
Bomba.
Aa başlamış.
A'da düşman görüldü.
Kuvvet işareti kurdum. Sarsılacak.
Doktor.
Ey, dolduruyorum.
Amına koyayım.
Işığa gömül. Duman atıyorum.
Geber. Bitti.
Ama yardım.
Kanka B'ye kurduk.
Duman altı. Kuvvet işareti burada.
Bomba!
Gözlerini kapatalım.
Buzun üstünde, buzun üstünde, buzun üstünde.
Böyle inersin.
Ben giremem buraya valla.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağ taraf.
Bir düşman kaldı. Gitti gitti. Ayakta kalan son oyuncu.
Ananın amı. Harbi ananın amı.
Adam sağlam vurdu ha.
Aga böyle bir vuruş yok amına koyayım ya.
Bomba.
Bekle smoke tazeleyeyim.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum. Gökte ne var?
Ya ananı s**.
Dikkat dikkat.
Arka geldi, arka geldi, arka geldi.
Kalan son oyuncu.
Smoke'tan öldüm amına koyayım ya.
Dolduruyorum.
Gözlerini
Bekle smoke'ları atayım.
Kanka bizi mole attı, giremiyoruz.
Bomba dostum yolda.
Körede.
Göremeyeceksiniz. Spike A'da düştü.
Sky öldürüldü.
Bir
Bir git orospu çocuğu, vurma beni.
Bir düşman kaldı.
Fake olabilir, fake. Hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok girmiş kanka.
Ağaç var. Güzel.
Ananı sikeyim. Buraya bakarak çıksa ölürdür ha. Lavuk kaçmış ya.
Büyük ihtimal ölecektim.
Koşmuyor.
Ölmeyin.
Atıyorum.
Duman indi.
Attım, girebilirsiniz.
Ultim hazır.
Gözlerini kapatalım.
Ya amına kodum maymunu. At at ultiyi at.
Spike düştü. Ne görecekler? Spike A'da düştü.
Ağaçlar reis var.
Cehennem geliyor.
Reis'i açtı Berat.
Spike taşıyıcımız düştü.
Kay oradan aynı.
Ayakta kalan son oyuncu.
B birim.
Siktir be güzel dost. Gitti.
Şaka yapıyor.
Orospu çocuğu ya.
Ya ananı sikeyim. Bana.
Seç kaldı.
İzini buldum.
Gel seç kaldır dört ve beş yapalım işte.
Spike A'da düştü.
Sahtekar öldü. Çanta yolda. Bariyer.
Sallanacak.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Spike yerinde. Yüksekten uçan sert düşer. Bomba!
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Spike C'de düştü.
Ya ananın amına-
Dikkat dikkat!
otuz üç seç.
Ananın amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Siktirin gidin şimdi amına koyduklarım.
Güzel.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
kırk yedi.
Canı çok az.
Bura, burası var, burası var.
Girdi. Girdiler.
Ne görecekler ki?
Kör vuruyor orospu çocuğu ya. İşte. Baksana amına koyayım, baksana. Bak videoyu izleteceğim sana.
Bir tek yaparız.
Dikkat dikkat!
Ya pikleme dedim ama.
kırk jet.
Öldü.
Spike yerleştirildi.
yüz yirmi yüz yirmi reis burada. Ayak
İkisi de gözüktü, koşun üstüne. Biri aşağıda, biri aşağıda reis, aşağıda.
Bir düşman kaldı.
Baksana kör vuruyor amına koyayım.
kutu gibi. Sağında aynen.
Burası burası.
Şimdi çürü.
Güzel güzel, gerek kalmadı.
Anlamını gördün mü?
Dostlarımı yok edemez.
Çok iyi, onu da vur.
Spike A'da düştü.
Ağın içinde koşun.
Orada. Bir düşman kaldı.
Güzel, o da ağın içinde. O da sarsıldı. Güzel.
Bravo.
Yeterince iyi değillerdi.
Bakamam ben ha, pompalı var bende Berat.
Beyler gelin gelin. Gelin sıkıştıralım.
Al vandalımı.
Bomba!
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Çok iyi kör.
Bravo.
Savunucular kazandı.
Savaş bitti mi? Tam ısınıyordum be.
Hadi bir el daha, bir maç daha alıyoruz. Elmassınız çıkıyoruz.